Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Amin. Evet, bizim bu YouTube kaydı alma amacımız Kastamonu'da böyle bir çalışma olduğundan insanların haberdar olması. Böyle bir arayış içerisinde olanlar varsa buraya gelsin, beraber ortaya bir şeyler koyma adına bir şeyler yapalım. Geçen haftalarda böyle bir biz kimiz, amacımız ne diye bir açıklama yapmıştık. Tabii bu akşam mevcut az. YouTube tam ters mi etki yaptı ne? Nasıl olsa YouTube'dan izliyoruz diye. Bizim amacımız YouTuber olmak değil haliyle. Meşhur olmak değil. Sanal bir cemaat kurmak hiç değil. Burada beraber bir topluluk oluşturalım. İslam topluluğunun bir nüvesini oluşturalım. Allah rızası için bir araya gelelim. Yani bu arizi bir durumda olabilir. Yani devam da etmeyebiliriz bu çekimlere. Ama böyle bir arayış içerisinde olanlar için çağrımızı yenileyelim. Cumartesi akşamları 8.30-9 arası Sinan Bey Parkı'nda dokumacıyla fırın arasında böyle tatlı, minnoş diyorlar ya, minnoş bir yerde toplanıyoruz. Bütün Kastamonu'daki böyle bir arayış içerisindeki olan arkadaşları bekleriz. Böyle bir girizgah yaptıktan sonra ne yapıyorduk? Esma-ül Hüsna'nın girişi biraz uzattık. 4. videoya geldik. Bu İbn Haldun'un Mukaddime kitabı gibi, işte giriş kitabı gibi kitabın kendisi oldu. Giriş mevzusu biraz uzadı. İnşallah bugün neticelendirmeye çalışacağım. Biraz daha hızlı alarak. Ama geçen hafta <clears throat> Ahsa hadisi, kim işte Allah'ın 99 ismi vardır, bunu ahsa ederse, yani sayarsa, amel ederse ve bununla ibadet ederse cennete girer diye Peygamber Efendimizin bir müjdesi vardı. Bu ahsa kelimesini açıklama babında işte bu Esma-i Hüsna'nın amel etme kısmındaki sahalar, alanları inceliyorduk. Birinci saha ne demiştik? Tevhid demiştik. İnsanın <clears throat> kulluk amacıydı. Cennete ya da cehenneme girmesine sebebiyet olan tek şey. Ameller ne yapıyordu? Cennet ya da cehennemde kademelendirmeye yarıyordu insanı. Ama tevhidle, yani son dine inanıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği son dine tevhidini zedelemeden inanan insanlar mutlak olarak Allah'ın izniyle cennete gireceği umuluyordu. Tevhid bu açıdan önemliydi. Ama geçen hafta ne demiştik? Ahir zamanda yaşamış olduğumuzdan ötürü Peygamber Efendimiz bir şeye karşı uyarıyor bizi. Devamlı bir halden hale geçiş. Kafir olup Müslüman olma, değil mi? Demek ki bizi böyle bir tehlike bekliyor dedik. O yüzden tevhidi zedeleyen 3 tane saha belirlemiştik gene. Tevhidin daha çok zedelendiği. Bunlardan bir tanesi ideolojiydi. İdeoloji Allah Celle Celaluhu insan hayatında hiçbir boşluk bırakmıyor demiştik. Ama ideolojiler hepsi bir şekilde insanın nasıl yaşayacağını, nasıl hayatı değerlendireceğini, nasıl bir yaşam tarzı oluşturacağını vaaz eden görüşler demiştik. Bir insan ideolojiye inanırsa Allah'ın ilahlık, hüküm verme özelliğini, şari olma özelliğini hayatından dışlıyordu. Bundan dolayı bir ideoloji müntesibi olmanın böyle bir tehlikesi vardı. Kur'an-ı Kerim'de bir ideolojiye inanan insanlar, özellikle şunun altını çizmiştik. Nasıl, ne kadar yaldızlanırsa yaldızlansın. Günümüzde insan olmanın, medeni olmanın gereği olarak sunulsun. Nasıl yaldızlanırsa yaldızlansın, ideolojiye inanan Allah'ın 600 küsür tane ahkam ayetini hayatından tard ediyordu, değil mi? Çünkü Allah'ın da nasıl yaşanmasını istediği bir nizamı var. Bu yüzden ideoloji tehlikeli demiştik. Hızlı bir şekilde bunu bu şekilde geçtik. Toplum dedik sonra. Toplum da kendisine göre bir baskı unsuru, müeyyide unsuru koyarak insanlara nasıl yaşaması gerektiğini, toplumsal normlar oluyor. En nihayetinde toplumun hiçbir sunduğu kutsal Allah'ın nizamıyla çatışıyorsa bir Müslümanın toplumun sunduğu normları tercih etme gibi bir durumu olmaz. Her toplumun kendine göre kutsalı vardır. Amerika'sı, İngiliz'i, Yahudisi, ama İslam'la çelişiyorsa toplumun sunduğu normlar reddedilirdi. En son şekilde de ve bence en tehlikeli olan dini kavramlar, tahrif edilmiş dini kavramlar üzerinden tevhid sahasının bozulması demiştik. Burada da liderleri aşırı tabi olunan cemaatleri, liderleri aşırı sevmeden ötürü kusursuz addetme ve Adi bin Hatem hadisi vardı aynı şekilde. Sevgiden ötürü açıkça Allah'ın nizamına aykırı hareketler, aykırı demeçlerine rağmen liderleri kusursuz görmeden ötürü liderleri tercih etme. Özellikle bu günümüzde çok sık rastlanıyor. Tehlikeli. Allah Celle Celaluhu onlar hahamlarını ve rahiplerini ilahlar edindi diye Müslümanları uyarıyordu, değil mi? Aynı şekilde Esma-ül Hüsna'yla da birleştirecek olursak Allah'ın yalnızca bendedir dediği İşte dua edilme, yardıma koşma, her şeyi görme, gaybı bilme gibi hususları yaratılmışlara, masivallah denilen Allah'tan gayrı varlıkları yükleme de insanın tevhidini bozuyordu. <clears throat> Bu şekilde bir özet geçtikten sonra Esma-ül Hüsna'nın ilgili olan sahalarından bir tanesi de ahlak. Ahlak ve Esmaül Hüsna. Şimdi <clears throat> Allah'ın isimlerine baktığımız zaman ikiye tasnif etmiştik. Önceki haftalarda da bunu söylemiştim. Birincisi Allah kendisinin bu isimleriyle ahlaklanmamızı istiyor. Kısaca merhamet, işte ahlaklı olan, insanlara uygulamasını istediği ahlaklarla alakalı isimleri. İkincisi uzak durmamız gereken, ahlaklanmamız gereken isimleri de var. <laughs> Ahlaklanmamız gereken isimleri yani Rahman sıfatı, merhamet, kullarına karşı merhamet olma, Şekur ismi, yapılan iyiliğe karşılık verme, Hilm ismi, cezalandırmaya yetkisi, gücü, otoritesi olduğu halde affetme gibi sıfatlarla Allah bizi sıfatlanmamızı istiyor. Özellikle bu affetmek, hilm sıfatının şeyi çok zordur. Hele gücün, yetkin, otoriten varken böyle affetme yolunu seçmek. Ama en çok muhtaç olduğumuz şey nedir? Affedilmektir, değil mi? Allah'a yaptığımız cürümleri düşünelim, bir de Allah'ın nimetlerini düşünelim. Şunu şöyle örneklendirebiliriz. Bir insan düşünün. Ona bir iyilik yaparsınız. Basit bir iyiliktir. Size bir cürüm işlediğinde o iyilik aklınıza geldiğinde canınızı sıkar. O iyiliğin bir de büyük olduğunu düşünün. Daha da büyük, işte ne bileyim, hayatını kurtarma, evladının hayatını kurtarma, çok büyük sıkıntıdan kurtarma. Ne kadar büyük bir iyilik yaparsanız o kişinin cürmü size daha ağır gelir. Tabii bunu Allah'la kıyas edecek olursak, Allah Celle Celaluhu kıyas edecek olursak Allah'ın nimetlerini saymakla bitiremiyoruz. <clears throat> Ama buna rağmen devamlı cürüm işliyoruz. Bu yüzden Allah'tan buna rağmen affedilmeyi bekliyoruz. Affedilmemiz için ne yapmamız lazım? Bizim de af mevzusunu hayatımıza tatbik etmemiz lazım. Çünkü biliyoruz ki şeriatte cezalar, bunu mükafat olarak da algılayabiliriz ya da suça karşılık olan müeyyide olarak da algılayabiliriz. Amelin cinsine göredir. Bir insan affedilmek istiyorsa Allah'ın kullarını da affetmek zorunda.
Mesela bu şeriatte cezalar amelin cinsine göredir örnek ne verebiliriz mesela? Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Kim bir Müslüman kardeşinin ayıbını örterse ahirette de onun ayıbını örter diyor, değil mi? Ya da ne? Kim bir Müslüman kardeşin dünyevi bir sıkıntısını giderirse ahiretteki sıkıntısını da Allah giderir diyor. İşte buna göre şeriatte cezalar amelin cinsine göre oluyor. Hatta bunun tersini de düşünebiliriz. Çok beni dehşete düşüren bir hadis vardır. Ahir zamanla alakalı. Daha önceden defalarca söylemişimdir belki. İşte ahir zamanda yapılan cürümlerin Allah tarafından karşılıklarından bahsediyor Peygamber Efendimiz. İşte diyor ki eğer diyor bir toplulukta zina yayılırsa Allah onların arasına daha önceki topluluklarda görülmemiş hastalıklar yayar diyor. Zina nedir? Manevi bir hastalıktır. Toplumu kemiren manevi bir hastalıktır. Allah buna mukabil ne yapıyor? Maddi bir hastalıkla insanları cezalandırıyor. İşte ne diyordu başka? Kim ölçü ve tartıda hile yaparsa Allah onlara kuraklık gönderir, kıtlık gönderir. Gene mukabilinde bir ceza. Kim zekatını vermezse Allah gökyüzünden su indirmez. Hayvanlar olmasa bir damla bile su inmez diyor. Devamlı mukabil, değil mi? Başka ne vardı? Kim Allah'ın hükümleri bir yerde icra edilmezse Allah aralarına fitne fesat yayar diyor. Yani devamlı ne? Yapılan cezalar amele uygun bir şekilde geliyor. Bu yüzden de <clears throat> Allah'ın bize nasıl bir muamelede bulunmamızı istiyorsak Allah'ın kullarına da bu şekilde muamelede bulunmamız lazım. Peki Allah'ın ahlaklanmamızı istemediği isimlere gelecek olursak elbette Allah'ın ilahlıkla alakalı, kibriyasıyla alakalı işte ilah, mütekebbir, kebir, cabbar gibi isimleri var. Allah'ın azamet sıfatlarıyla alakalı. Bu isimlerle ahlaklanan insanların ortak özelliği nedir? Kibirdir. Kibir, Allah'ın en nefret ettiği günah. Zaten ilk günah değil mi kibir? Şeytanın işlediği ilk günah kibirden kaynaklı. Ne diyor? İşte Adem'i hakir görüyor. O diyor çamurdan yaratılmıştır. Ben ateşten, ateş çamura faiktir. O yüzden ben ona secde etmem diyor. İlk kibir, ilk günah.
Bu yüzden kibir Allah'ın en nefret ettiği günah olmasından dolayı uzak durmamız lazım. Ve Allah Celle Celaluhu şu ana kadar yaşadıklarım, okuduklarım, bildiklerime baktığım zaman Allah'ın anında görüntü verdiği, yani adaletinin karşılığını direkt bu dünyada verdiği günahlardan bir tanesi. Kibri ahirete çoğu zaman bekletmiyor kibrin karşılığı.